Herkese merhabalar, ben periodontoloji uzmanı Semih Akgül. Bugün sizlere diyot lazerlerden bahsedeceğim. Özellikle periodontoloji alanında kullanılan diyot lazerler diş hekimliğinde gerçekten kanamasız ve ağrısız olması nedeniyle postoperatif konforu, yani operasyon sonrası hastanın yaşadığı kanama problemleri gibi, diğer faktörler gibi gerçekten ağrı eşiği yüksek olan hastalarda özellikle çok rahat çok rahat kullanabildiğimiz bir alternatif diyot lazerler. Bunlarla ilgili size birazcık bilgi vermek istiyorum. Öncelikle diyot lazerler için hastamızın yapacağımız işlemi, diş eti operasyonu mu yapacağız, frenulum kas ataşmanını mı keseceğiz? Sonuçta burada bir invazif bir işlem olacak ve hastamıza bundan öncesinde anestezimizi uyguluyoruz. Zaten ben dijital anestezi kullanıyorum biliyorsunuz. Daha sonrasında diyot lazerimizi ayarlıyoruz. Ayarlanması ile ilgili kısaca bir görüntü göstereyim size. Mesela burada frenektomi yapacağımızı varsayalım. Frenektomi modunu alıyoruz. OK'ye bastıktan sonra burada ready tuşumuz var. Zaten cihaz otomatik olarak kendisi gücünü ayarlıyor. Biz de burada önemsediğimiz bir şey var. Hastanın, hekimin ve diş hekimi asistanının kesinlikle gözlük takması. Burada koruyucu gözlüklerimiz var. Bu şekilde herkes gözlüğünü takıyor ve işleme o şekilde başlıyoruz. Gözümüzü koruyoruz. Bu çok önemli. Farklı uçlarımız var. Özellikle hangi işlemi yapacaksak ona uygun ucumuzu takıyoruz. Bazı alternatif kesme işlemleri veya biyostimülasyon modu var lazerlerde. Biyostimülasyon modunda da bu şekilde farklı uçlarla o bölgenin yara iyileşmesinde hızlanma sağlamaya çalışıyoruz. Sadece kesme değil, biyostimülasyon modu da var diyot lazerlerin özellikle. Tuşumuza bastığımızda da cihazımız bu şekilde çalışmaya başlıyor ve kesme işlemini veya biyostimülasyon işlemini, hangi işlemi yapacaksak ona göre biz komut vermiş oluyoruz cihaza ve hastamıza çok konforlu bir şekilde genel olarak kanamasız, ağrısız bir tedavi sağlamış oluyoruz. Diyot lazerler gerçekten periodontoloji alanında her periodontologun sahip olması gereken bir alet diyebilirim ve çok teknolojik bir cihaz. Dolayısıyla hasta konforunu gayet güzel bir şekilde karşılamış oluyoruz. Özellikle frenulum dediğimiz kas ataşmanlarını kesme konusunda harika bir işlevi var. Ben de kliniğimde hem diş eti büyümelerinde hem frenulum ataşmanlarında genel olarak kesme işleminde daha çok diyot lazerlerden destek alıyorum. Onun dışında da zaten beyazlatma ucu ve diğer farklı biyostimülasyon uçları da mevcut. Onlarla da diğer hastalarımızda zaman zaman tercih ediyoruz. Diyot lazerler bu şekilde. Kliniğimizde güvenle bunu kullanıyoruz. Görüşmek üzere. Dent Akgül'den hepinize sevgiler, selamlar.